Daha ne diyeyim abi yani? Daha neyini tartışıyoruz amına koyayım? 38 yaşındaki Casemiro'yu kesemeyen adamı bana futbolcu olarak şey satıyor baba.
Casemiro da çöp abi. Çünkü hoca çöp. Ten Hag çöp. O yüzden.
Ya zaten Ten Hag çöp.
Casemiro'yu da dün gördük Casemiro'yu da.
Ondan önceki de çöp. Her şey çöp abi ama Fiorentina'da oynayamayan, istenmeyen Ümrabat bize futbol...
Dün gördük abi Casemiro'yu.
Ya baba bizim... Bak Ulaş.
Hı.
Ya abi bak lütfen şu yönetim var ya, yönetimdeki insanlar bak her şeyi daha iyi bilirler ama şu futbolu lütfen bana yutturmasınlar abi.
Evet abi. Ama ben Amrabat'ı yönetimin aldığını düşünmüyorum abi.
Bana yutturmasınlar. Ondan sonra El Nesiri, Kel Nesiri baba bana yutturmasınlar.
Ama o Mourinho istiyor abi onları.
Yutturmasınlar abi.
Orhan abi.
Siz yutun. Ya sorun yok abi. Siz yutun, ben yutmuyorum abi. Bu kadar basit.
Erkan Mourinho istemedim abi bu Amrabat'la En-Nesyri'yi. Erkan. Yani gidip Ali Koç kafasına göre mi aldı abi bunları?
Ya baba Mourinho çok istiyorsaydı abi Roma'ya alırdı.
Abi bu arada şey yaptı. Orhan abi dur. Yanlış bilgi veriyorsun. Doğru adam istedi. Hatta birebir hocanın Amrabat'ın istediğini bana söylediler ya.
Aradı zaten hocayı.
Roma'ya niye istemedi?
Hoca aradı görüştü abi.
Kimi?
Roma'ya niye istemedi?
Roma'yı da istedi abi. Roma'yı da istedi.
Ha, Roma almadı.
Ya Roma'ya niye istemedi? Adam Manchester'a gitti ya. Yani Roma'yı adam şunu yapmadı ya.
Abicim adam kendi diyor.
Roma'ya niye istemedi de adam gidip de amına koyayım bir takımına gitti.
Ya tamam abi tamam. Erkan işin kötü tarafı ne biliyor musun?
He.
Bu odalarda abi böyle konuşuyorsunuz. Ondan sonra dörtlü beşli WhatsApp şey yaptığınız zaman abi 180 derece dönüyorsunuz. Algıları odada yapıyorsunuz. Devam abi. Yutanlar yutuyor. Ben yutmuyorum.
Kim yapıyor abi o WhatsApp'ları?
Bak ben net söylüyorum abi, ben netim bak. Bana kimse Ümrabat'ı büyük topçu olarak yutturmasın baba, yutturmasın. Yutturamaz zaten.
Ya büyük büyük topçu olmaması değil. Sonuç olarak Mourinho istemiş abi. Bizim de almamız gerekiyor.
Topçu da 16 milyonluk verilecek topçu da değil yani. Kusura bakmayın. Ama yapacak bir şey yok. Alan almış. Siz de sevinmişsiniz. Yapacak bir şey yok. İzleyeceğiz. Renkli bir lig geçsin. Güzel geçsin. Sonunda biri şampiyon olacak. İnşallah Fenerbahçe olur. Olmazsa da yapacak bir şey yok yani. Bir 8. seneye bakarız. Yapacak bir şey yok. Futbol bu. Bakarsın Osimhen gelir abi. Adam hiçbir şey yapamaz. Futbol yani biliyorsun.
Tabii abi inşallah.
Yani gördün TT burada ayak uyduramadı.
Yani bizim bu saatten sonra
Orada gidiyor her hafta gol atıyor abi. Bu futbol yani.
Çöp Yunan Ligi abi. PTT Ligi ayarında Yunan Ligi çöp.
Ya tabii ki PTT Ligi geliyor seni her sene sikiyor. Sen domalıyorsun abi. Ondan sonra diyorsun ki çöp lig. Ama seninkisi 10 numara lig abi. Seninkisi 5 takımdan kurulan bir lig. Gerisi sadece şey figüran. 5 takım. 5.
Ne 5 takım ya?
Yunan Ligi de 3,5.
3 takım ya.
Yunan Ligi de 3,5.
Bu Yunanların
3 takım.
3,5. Bak Yunan Ligi 3,5. Sen ikisi 5.
3 3 ne 5 ya? Ne atıyorsun 5?
Niye?
Başakşehir ile Trabzon'u 5. mi yapıyorsun Allah'ını seversen ya.
Ya yok abi 5 tane diyorum sende.
Ya senin liginde 3 tane takım var. Gerisi boş tıraş.
Ya abi o zaman Yunan Ligi'nde de 2,5 lig var.
Diğerleri de siyasi. Senin de çok sevdiğin bir tamam.
2,5.
Geri kalan ikisinde de senin o siyasetin var işte. Onlar besliyorlar o
E tamam abi. Ya bak hadi 3 de Türkiye'de, Yunanistan'da 2,5 var. Ama hangisi daha çöp?
yani Amrabat, evet, Orhan abinin Amrabat'ı sallıyor çok fazla.
Ya abi ben sallamıyorum. Bana göre yani o topçu değil abi. Kusura bakma yani.
Ya bak şimdi sen de benim anlamak istemediğim bir şey var.
Kusura bakma.
Sen Türkiye Ligi'ni çöplüyorsun. Amrabat'ı da bu lige diyorsun ki ne çöp diyorsun. Nasıl bir çöp oluyor o zaman?
Hayır ben Amrabat'ı çöplemiyorum.
Zaten lig çöp.
Bana iyi futbolcu olarak satmayın diyorum.
Abim senin ligine göre iyi değil mi bu adam?
Kim, Amrabat mı?
Evet.
E sen de aynısı var abi.
Ki tamam sen de aynısı değil. Bu farklı bir profilde diye.
Ya ne farklısı abi?
Aynısı derken İsmail'le bu aynı değiller ya.
Hiçbir farkı yok abi. Ya baba bana ne farkını bir söyle. İsmail gibi koşuyor.
İşte sen söyle abi.
İsmail gibi koşuyor. Dalıyor. Neymiş uzun top?
Sana var ya o zaman sana kötü bir şey
Abi bir
Tamam abi,
söyleyeyim mi?
dakika, bir
tamam, evet.
Bütün futbolcular koşuyor biliyorsun değil mi sen?
dakika, bir dakika, bir dakika. Ya baba anlatmayın bana.
Allah'ım ya.
Arao da uzun topları atıyor.
Koşuyor amına koyayım ya.
Ne olmuş?
Koşuyor ya.
Ara çöp Panathinaikos'ta oynayamıyor. Gözünü seveyim Orhan abi ya.
Ya işte sen Panathinaikos'u çöp yapıyorsun. Adam Lans'ı eliyor abi. Sen Lille'e eleniyorsun. Ama ondan 2 hafta önce Lille Lans'tan 3 yiyor. Amına koyayım, nasıl bir dünya bu ya? Nasıl bir dünya? Ben onu anlamadım ya. Bu dünya nasıl? Ondan sonra 120 kiloluk Jonathan David bir hafta antrenmana çıkmış David senin defansını eziyor. Sen diyorsun ki çöp. Ya baba ne anlatıyorsunuz ya? Buradaki 15-16 yaşındaki bebelere mi bunu anlatıyorsunuz? Ondan sonra bir gün çıkıyorsun diyorsun ki burası yağlı güreş ülkesi. Buradaki 15-16 yaşındaki bebelere mi bunu anlatıyorsunuz? Ondan sonra bir gün çıkıyorsun diyorsun ki burası yağlı güreş ülkesi. Ondan sonra diyorsun ey ne o zaman Yunanistan ne amına koyayım?
Evet doğru. Yunanistan'da basketbol ülkesi abi. Yunanistan'da futbol ülkesi değil ki.
He? Ya Yunanistan ama
Yunanistan'da.
Doğru söylüyor.
Yunanistan sen de basketbolda önde, her şeyde önde, her şeyde önde.
Ya onlar da yok. Abi Yunan, hayır abi bir dakika, Yunanistan Şampiyonlar Ligi'nde takım.
Ya her şeyde önde, her şeyde.
Abicim tam Şampiyonlar Ligi
Adamın milyarları var bak, adamın senden daha çok milyarderi var.
ya
Futbola o kadar para yatırmıyor. Bak senden 20 kat daha çok milyarderi var adamın.
Şampiyonlar Ligi'nde doğru. Şampiyonlar Ligi'nde Yunan takım var mı?
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam 10 milyonluk nüfus, senin 1/4 kadar şeyi var.
Şampiyon
Senden 10 kat daha çok milyarderi var.
Orhan abi Yunanları dövüyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya zaten bu adamın bir Brezilya iki Yunanistan ya.
Ya yok abi, siz niye her şeyi kendinizi böyle yüksekte görüyorsunuz?
Abi Orhan abi. Ya Yunanistan abi PS'de ikinci lig ile eşdeğer.
Ben anlamadım ya. Ben bunu anlamıyorum amına koyayım ya. Her şeyi biliyorsunuz.
Vallahi
Ondan sonra şey geldi ama eğitim kötü. Amına koyayım, eğitimin neresi kötü? Her şeyi biliyorsunuz.
Orhan abi bu Yunanların kaç
ya dünyada matematikte sonuncuyuz amına koyayım, hala eğitim direkt biliyorsun.
tane Şampiyonlar Ligi takım var Yunanistan'ın?
Abi matematiğiniz iyi. Her şeyiniz iyi. Ondan sonra eğitim kötü. Nasıl oluyor bu bey? Ben anlamadım ya.
Ya Orhan abi sen Allah'ını seversen.
Ne istiyorsunuz amına koyayım ya?
Orhan abi diyorlar ki
Hesap makinesi kullanamayan amına koyayım şey yapıyor.
6 saattir 6 saattir amına koyayım. Osimhen geldi Galatasaray'a, Fenerbahçe niye almadı? Almadı amına koyayım. İstemedi. Sana ne? Almıyor.
<laughs> Nasıl? Bunun kafası çok güzel abi, ben sana söyleyeyim mi?
Ya abi 6 saattir aynı şeyi konuşuyorsunuz ya. Ondan sonra Osimhen gelecek.
abi maksat
Gol atamayacak. Ondan sonra Osimhen'i çöp yapıyorsunuz.
muhabbet olsun ya.
Ya abi maksat, abi sizin maksadınız aynı Türk futbolu gibi.
Ya sırf var ya şu, sırf şu adamın var ya bu. Ya Ulaş abi ben sana söyleyeyim mi?
Günlük muhabbet.
Şu fil dişindeki oyuncuyu 5 dakika övsen bu adam sana böyle çıkışmaz ha. Bak yemin ediyorum.
Ya ne fil dişi abi, bak ben sana diyorum ki 17 yaşındaki çocuk diyorum, daha çocuk ya.
Abi överiz de onu da överiz ya.
Sen amına koyayım gitmişsin Trezor Doğu almışsın.
Abicim şimdi Amrabat'ı
Çocuk 22 yaşına gelmiş. Halen daha bizim altyapımız diyorsun 22 yaşında.
Orhan abi. Orhan abi. Amrabat mı Arao mu?
Ne?
Amrabat mı Arao mu?
Arao.
<laughs> Ya yapma Orhan abi ya. Yapma abi ya.
Adamın var
Ne
Şimdi ben ne diyeyim abi?
ya.
Orhan abi.
yapma ya? Ne yapma baba?
Şimdi ben bir dakika saygı duyarım ama Amrabat ya zaten Fenerbahçe şampiyon yapabilecek bir oyuncu değil. İsmail'den de iyi olduğunu düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin oraya eksik olan bir parça Amrabat.
Ya ben
Abi siz şey istiyorsunuz.
Fenerbahçe'nin oraya
Siz çok koşan, işte her yere
buna
evet bir tane evet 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 tamam abi ama hoca da bunu istiyor abi zaten.
basan, dalan futbolcu. Ben onu sevmiyorum işte. Tamam.
Ulaş abi ben buna şey sordum geçen. Pedro mu? Bu Flamengo'daki yoksa Harry Kane mi dedim. Pedro diyor ya. Bu adamla uğraşamazsınız kardeşim. Bu adamda Brezilyalılara karşı özel böyle bir sempati var. Kötü de olsa Brezilyalı diyor adam için ya.
Abi hadi Brezilyalıları övsün, fena değil. Adamlar sürekli yıldız çıkartıyor. Abi Yunanistan'ı övmek nedir? Gözünü seveyim Orhan abi.
Onların matematiği iyi Onur'a.
Bir de galiba araya dedi ki onlarda <laughs> dedi daha fazla milyarder var dedi. Onu sıkıştırdı, ben duydum.
Yunanlarda mı?
Şu anda duvarı yumruklamıyorsa beni sevsinler.
Öyle dedi yani, yanlış duymadıysam.
Bak çıktı oradan zaten.
Abo.
Bak o normal bir çıkış değil ha. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Çok iyi.
Yemin ediyorum odanın hepsini blok atıp
Sinirlendi
Bu Galatasaray bu Erkan ya bize Galatasaray arkadaşlar yazsınlar bir zahmet her şeye yazıyorlar.
gitmiştir o. He.
Ya bu Galatasaray paraları nereden buluyor abi bu kadar parayı?
Onun abi.
Ya biriniz anlatın ya. Nereden buluyor bu parayı?
Ya amına koyayım ne diyeyim abi, parayı buluyorlar. 4 senedir herifler parayı buluyor. Ne diyeceğiz abi?
Ya merak ediyorum abi yani.
Abi buluyor işte adam. Bilmiyorum artık nasıl buluyorsa buluyor. E bulamayana soralım.
Abi adam da
Sen niye bulamıyorsun diyelim. O belki öyle doğrularız herhalde olayı.
Abi Ulaş abi de haklı. Adam artık bıkmış ve soruyor. Biz niye o zaman her gün muhasebe işi yapıyoruz da Galatasaray paraları her gün böyle nasıl desem bu kadar sıkıntıları varken istediği kadar para harcayabiliyor. Şimdi yanlış bir şey söyleyecektim.
Yani
Space'te küfür etmemem lazım diye etmedim.
Osimhen'de de bayağı sakatlık problemi olmuş geçen sene. Habire sakat abi. Bakayım 5 gün, 42 gün, 3 gün, 4 gün, 38 gün. Yani geçen sene 4 ay sakat kalmış.
Arıza. Yok mu bir
Osimhen her sene böyle sakatlanıyor. Ya Osimhen'in çok sakatlık problemi var zaten de. Abi işte umudumuz o ya. Zaten burada 3 ay oynayacaksa 3 ay boyunca sakatlansın işte. 90 gün sakatlansın.